Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü hesabıma 2000 kupa, 2000 kupa olacağım böyle. Tam 2000 kupa. Bu arada arkadaşlar bu hesabı dün M kutu açtım. Bibi aldı. Edgar ve Yürek çıktı. Şimdi nasıl Jack'in kupası az, Jack ile oynayalım. 2000 kupa. Bu benim dördüncü hesabım. 4 tane hesabım var benim. Şöyle şunu. Şimdi geleceğim, o yükün içinden geleceğim. Bak şimdi o yükü almaya gelince o yükü ben almış olacağım. Ve içinde aa, yanlışlıkla yükü aldım. Sinirlendi. Yükümü çalanları ben de sinirlenirim yükümü çaldıklarında. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Niye çalıyor, ulti atıyorsun? Manyak. Orada biri mi var? Manyak çalıyor, ulti atıyor. 6 yüküm var. 6 kişi kalmış. Rico hayır. Canım gitmedi o kadar da. Şimdi ikisinde 3 adamı çekeceğim. Kimse gelmedi. Jackie'yi seviyorum. Hayır, ölecektim. Neredeyse ölüyordum ha. Nasılsın lan sen? Pipok olsun da dalga geçecek adamla. Aa, Penny bu da benim. Bununla da dalga geçerim. Bir yükü var. Vur. Vur. Vursana. Vursana. Aga be, vurmuyorum. Vuruyor musun? <laughs> Yürü git lan. Zaten beni öldüreceğini rüyanda görürsün sen. Tekrar oyna diyelim. Şu an 69, 79 kupa olduk. 79 yani az kaldı. 21 kupa falan kaldı. 20 kupa falan işte. Şimdi seni duvar arkasından öldüreceğim. Çünkü sen benim içinden geçeceksin. Hayır. Ya bu botlar ne kadar kafasız ya. Lan oğlum kaçmasan öldürüyordun. Bak şimdi geldi. Hayır. Hayır, seni çekmek istemiyorum. Yoksa içinden geç. Sanki ben öldüm. Nereye gidiyorsun lan sen? Şimdi çekeceğim seni. Ve içinden geçeceğim. Zıplattım. Tutma kim? Hayır. Hayır. Vur. Bir tane vur. Of, ölüyordum. Şunu da kır. Bu bul var. Canı çok az. Gel içinden geçeyim. Jesse, bak, Jesse mi öldürsün seni, Jacky mi? Lan hayır, öleceğim lan. Hayır. Kaç lan, vurma lan taraf, vurma lan lan lan. Yüz canım kaldı ya. Nasıl lan sen Jesse? Ne kadar sinir bozucu bir karaktersin.
Tamam, tareti gitti. Lan yeni taret atmış. Şu taretten bir kurtulayım var ya. Gel buraya. Gel. Hayır, tareti sen öldüreceğim. Tarete de ölebilirsin, bana da ölebilirsin. Şimdi tek oyuna diyelim. Aha, tek oyuna görevi varmış. Kim bu? Hüseyin Mert atmış videoyu. Bu seviyede kutularım canım çok az oluyor. 4500. Ya abi Jesse benim içimden geçemez. Orada bir adam gördüm, evet. Primo gel. Jackie ile oynamak da sarmıyor ya. Yani. Başka karakter değişeceğim karakterimi bu açtım sonra. Kaçma. Kaçma gel la. Of, kaçıyordum. Kolta bir şey yapamam. Canım az. Sen duvar arkasından vuracağım. Ay, iki de. İki de. Jackie güçlü. Aa. Bir dakika. Ha, tamam. Bu arada bunu şimdi belki şimdi fark edenler vardır. Jackie yürüyünce taş çıkarıyor. Bu eskiden var mıydı ya? Yoktu herhalde. Bu arada daha aa dedim arkadaşlar. O şey dedim. Bu hesap 1500 kupaydı gerçi. Şu an hatırladım. Lan abi Daryl benim içinden geçersin. Bak biliyorsun. Daryl zaten yakındaki hasarını biliyorsun. Ah 300 can. Oy nasıl? 10 jeton. Şurada bir kutu var. Savaş kutusu. Son bir kupa. Bir kupa, bir kupayı da ben neyle alsam? Shelly'yle mi? Rico'yla mı? Frank'le mi? Edgar olsun. Bu hesabı da 1000 kupada mı? Yok, 800 kupada Frank çıktı. Benim bazı hesaplarım çok şanslı, bazısı. O 7 yazınca gizemli vermediydi. Beni üzdü. Arkadaşlar bu arada hani ben kutu açılımı videosu çekmiştim ya bir iki ay önce işte. O hesap bu hesap. Hani bilenler vardır. Benim video çektiğim kutu açılımı Rico'yla bir Rosa çıkmıştı.
Evet.
Bir kupa lazım bana ya. Bak içinden geçerim bak.
Bir kupayla ne yapacaksın?
Siraç Bey. Bir kupa sonra Dynamike, yani 2000 kupa. Dynamike, Dynamike.
Yok diyorsun diyorum ya.
2000 kupada Dynamike var.
Bir kupa.
Geldim, içinden geçtim.
Kaç kupa lazım?
Lol. Ya tamam, aldık her türlü 5.
Arkadaşlar benim hesabıma hiçbir şey çıkmıyor artık.
Senin hesabında 2 efsanevi var 7000 kupada. İşte 6000 kupada ne istiyorsun? Bu. Oha, kestim. Ya sıkıntı yok zaten, her türlü 2 kupa alırız. 3 kupa aldık.
Mike alıyorum.
Mike'dan bir şey olmaz. Daha bu başlangıç. Ama Mike'la iyi oynuyorum. Karakter değişmişti bu arada. TNT.
Artık karakterler çıkınca ses de çıkarttı.
Aa, bir kupa kalmış. 5 jeton kalmış. 5 jeton ne ya abi? Bu ne, 5 jeton ne ya? Hemen problemimizi Mike mi yapsak? Şu an Mike kalsın. Dynamite seviyorum abi. Şu büyük kutuyu açalım ya. Çok. Şu büyük kutu var ya, gözümün önünde durdu. Onu açmak istiyorum. Hadi maça girelim.
Arkadaşlar ben de geldim.
Şimdi Dynamite'la 10 kupa alırsak 10 jeton gelecek. Bu arada bir şey fark ettim. Dynamite'ı aldığımızda yani seçme ekranında kırmızıydı. O oyun içi işte şey mavi. Abi benim yüklerimin hepsini çaldı ya.
Evet yani arkasında kırmızı ama maçın içinde mavi.
Bombaları da. Ama düşman olursa kırmızı oluyor. Tabi onlara göre mavi ama bize göre kırmızı.
Nasıl yani?
Burada adam çıkarsa var ya içimden geçer.
Mor.
Mortis gelsin lan. Geçerim içinden. Bot zaten olacak. Sıfır kupalarda.
Kimse yok lan, biz alalım şu yükle.
Şu yükleri var ya.
Hep çok lan ver.
Alalım.
Evet, <laughs> bir de lane'ini çalmasın.
Bır bır bır.
Arkada var o zekada.
Orada bir Colt var. Aa, 7 yükü var ama ya. Yükü bayağı fazla. Siz orada savaşın. Patır kütür al sen. Uf, ulti atsaydı ölüyordum. Niye? Oraya girme nedenin ne?
Güzel ya.
Ve yendim ben her türlü yani. Neysin lan sen? Hangi karaktersin? Ve neredesin?
Mart aldım.
Mortis olsa da içinden geçerim. Çünkü 9 yüküm var.
Nerede lan bu? Bir de ultiyle şeyle.
Bilmiyorum. Şuraya ulti atmak istemiyorum. Bence burada. Burada da değil. Aa, orada. Neymiş o? Colt herhalde. AP mi? Sana ultimi atsam tek yiyeceksin.
Evet.
Lan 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 lan. Lan lan. Hayır hayır hayır.
Lan öldürecek bize.
Hayır. Öldürecek ya gerçekten. Şuraya bir vurayım.
Aç. Lan.
Neredesin ya? Ha, oradaymış.
Ben bilmiyorum. <laughs> Kadın nereye kayboldu? Nerede lan?
Lan neredesin?
He, buradaymış.
Tamam, öldü.
Saltı adam.
Adam sandı bizi öldü ama dedi.
Ne oldu gel?
Bak kırmızı oldu. Abi niye tekrar oyna demedim ben şimdi?
Ama
Tekrar oyna görevim vardı.
yapalım kutu açacağız. Ama bir şey çıkmadı.
Bir şey çıkmayacak. 7 yazdım.
Yani Loki çıktı.
Bir daha Mega Ta 51'de var değil mi?
O. Evet gel.
Kostüm alalım mı? Şunu var ya. Keşke inşaatçı ilk olsa onu alırdım ha. Vallahi alırdım. Girme
Şanslı neden gelmemiş ki?
Ya dün geldi o.
Dün geldi. Ama neden gitti ki?
Öyle ya.
Bir daha gidebilecek mi? Gelecek mi bir daha?
Ne bileyim ya.
Sen üstüne bakmadın mı? Ya da üstüne mi altına baktın mı?
Ya bilmiyorum gelir. Tamam sus artık.
Tamam arkadaşlar.
Dynamite'la yani eğlenceli değil ama bazı karakterlerle oynaması çok eğlenceli. Edgar'la mesela adamlarla eğleniyorum. Edgar'la en sevmediğim karakterlerden ama lan hayır ya, bu ne, her yerden de kort çıkıyor.
Arkadaşlar kol geliyor.
Hayır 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 lan dibime girdi lan lan.
Bugün kol günü. Bugün kol günü galiba.
Of ulti atsaydı. Niye ulti atmıyorlar ki bu botlar?
Lan ne oluyor?
Tamam iyi oynayamıyorsunuz, adam ultisini de atmıyor bak. Adam attı. Mesela Carl atsaydı Daryl'ı öldürebilirdi mesela. Vuracağım ölecek. Biliyordum.
Öldürmeseydin. <laughs> Yani bir şey demezdin.
Brock seninle dalga geçerim bak.
Vay, ikimiz de aynı yan yanayız.
Oradasın değil mi?
Yan yanayız.
Ama Brock daha iyi. Ya da Mark da iyi.
Hadi.
Çok kolaydı.
Tekrar oyna be. Sakın da
Tamam bu sefer dikkat edecektim zaten. Şu o büyüyü açmak istiyorum.
bir şey çıkmayacak ki.
Ne biliyorsun? Belki çıkar. Ben bilmiyorum nereden biliyorsun? Arkadaşlar bu videodan sonra ben bir video daha yayınlayacağım. Onu da yarın izleyeceksiniz büyük ihtimal. Bu videodan sonra bir video...
Yani.
Hayır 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 git. Şöyle git. Şöyle lan ne yapıyorsun lan noob?
Yok seni ultisini doldurmazlar. Kaç.
Doldursa zaten. Şuraya vur.
Orada.
Tutuyor. Her vuruşunu tutuyor zaten.
Kendine böyle öldü.
Mike'ın babası adamın tam üstüne geldiğinde var ya adamın içinden geçiyor. Ya yükü alsana, ne geçiyorsun oradan?
Arkadaş.
Ha aldı.
Lan ultisi.
Ultisi doldu. Al şunu. Lan <laughs> ha, o da öldü. O da öldü.
Birbirimize öldürdünüz.
Bu videodan sonra bu ne söyleyeyim ne videosu çektiğimi. Ya boş verin. TikTok videosu çekeceğim, onu da yarın izleyeceksiniz. Ben
Şimdi mi? Birazdan mı?
bu videoyu salı günü çekiyorum ve şimdi yayınlayacağım.
Tamam. Bir günde 3 video.
Ya ne 3 videosu ya. Şimdi birazdan yine bir video çekeceğiz.
Pardon 2 2.
Onu da yarın atacağız YouTube'a. Öldün sen.
Tamam. O zaman kaptan grubu. Hadi yardımcılar. Hadi kaptan gücü.
Yani en iyi atıcı Dynamite'tir.
Sen.
Mr. bir atıcı mı ya? Aslında herkes Sprout'u atıcı ama arkadaşlar Sprout yani atıcı değil, destek. Hayır git.
Evet.
Git. Tam öldüm.
Bir de çalı insanı.
Lan ölüyordum. Destek nereden destek ona? Ama bence atıcı olmalı ama destek.
Evet tamam.
Basıyorum.
Ay.
İki kutuyu iç içe mi getirdiniz? Lojisi at at Karol düşman al sana bombe. Karol düşman al sana bombe. Neredesin lan? Önümdesin.
<laughs>
Lan vursana bana. Şimdi gel yanıma.
Gel.
Gel.
Yuvarlan.
Bombadan kaçarsan var ya. Adamın adı canım ailem ve beni bir türlü. Oha, bota bak lan. İlk defa böyle yapan bir bot gördüm ha. Adam vallahi iyi bir hareket.
Görmedin diyecektim yani.
Sinirlenme, gel buraya. Bak alan gelse sen öldürürsün.
Ulan gelsin sen öldürsün.
Lan oldu, ben niye vurmadım? Ya nereye attım ben? Tam öldüm. Uzatmamıza hiç gerek yok. Tekrar oyna görevi bitmedi mi hala ya? Bu ne?
Son bir kişi kaldı.
Son bir tane daha. Tamam, görev şimdi bitti. Çençi.
Bo şey.
Şöyle bir vurayım.
Ben bütün karakterleri sayacağım.
Ya sayma Osman ya. Üf, hayır bak bu benim içinden geçecek.
Saymıyorum ki. Sayıyoruz. Bir daha hiç saymadım ki.
Vurma vurma lan vurma.
Saymadım ki. Sadece hareketlerini.
Şey onu öldür lan, öldür lan. Beni öldürenleri herkesin öldürmesini istiyorum. Çok güzel. Şöyle bence o taratı öldü. Benim tahminim öldü.
Lütfen.
22 kupa 290 jeton.
Evet o da oldu.
Az jeton kaldı sonra.
Şöyle Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Mike, Dynamike, Boti, 8 bit.
Bir takımda 5 maç yap. Kim arkadaşım yok. 2-3 tane var. Bu da benim hesabım.
8 bit mi?
Benim hesabım da.
8 bit. 8 bit Ems.
Zaten bilenler. Video 15 dakika oldu ya bayağı.
Tutu.
Neyse arkadaşlar, ben bu videoyu burada bitireyim.
Tutu. El Primo. El Primo.
Bu videoda da 2000 kupa olduk Dynamite. Ben şimdi hemen diğer videoyu çekeyim. Onu yarın izleyeceksiniz siz. Hepinizi çok seviyorum. Ve bye bye.
Bye bye.